Arnavutköy'de baba oğlunu öldürdü. Arnavutköy'de oturdukları evde oğluyla tartışan baba Ateş, silahla oğlunun başına ve göğsüne ateş ederek öldürdü. Olay yerine akın eden aile yakınlarından bazıları cenazenin çıkarılışı sırasında sinir krizi geçirdi. Polis, olayın ardından kayıplara karışan babayı yakalamak için çalışma başlattı. Olay, saat sekiz sıralarında Anadolu Mahallesi, Baysal Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre eşinden ayrı yaşayan Ateş, yirmi üç yaşındaki oğlu Mutlucan Ateş ile beraber yaşıyordu. Baba ve oğlu arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın ardından oğluna iki el ateş eden Ateş kaçtı. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede Mutlucan Ateş'in başından ve göğsünden aldığı iki kurşunla hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı çalışmaların ardından Mutlucan Ateş'in cenazesi otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.